Merhaba arkadaşlar. Bu videoda anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir. Videoda anlatılanlar haber kaynaklarından edindiğimiz bilgilere göre ve grafik okumalarımız sonucu edindiğimiz kişisel görüşlerimizden ibaret olmaktadır. Bu nedenle aldığınız kararlar neticesinde meydana gelebilecek karlardan ve zararlardan siz sorumlusunuz.
The Crypto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dogecoin incelemesini yapacağız. Şimdi öncelikle Dogecoin'in şu an sıfır nokta sıfır elli dört fiyat bandında olduğunu söyleyelim. Günlük grafikte inceleme yaptığımızda belirttikten sonra size Dogecoin'in şu anda bir düşüş eğiliminde olduğunu söyleyebilirim. Zaten ekrandan da anlaşılıyor rahatlıkla. Bizim için önemli olan bu düşüş hareketlerinin ne zamana kadar gidebileceği ve Bitcoin yükselmesiyle beraber Dogecoin'de de bir yükseliş olacak mı, olmayacak mı? Bunu belirlememiz lazım. Bunu incelememiz lazım. Şimdi Bitcoin'in bir düşüş hareketinde olduğunu biliyoruz hepimiz, değil mi arkadaşlar? Bitcoin'e bağlı olarak altcoin'lerde bir düşüş hareketi gösteriyor. Dogecoin tarihi zirvesini sekiz Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde yapmıştı. Yaklaşık yetmiş sentlere kadar gelmişti zaten. Şu noktayı kastediyorum. Ekranda, evet, şimdi ekranda daha belirgin. Şu an ise şu an ise sıfır nokta sıfır elli dört civarında olduğunu söyledik. Yani düşüş hareketi yetmiş sentlerden sıfır nokta sıfır elli dörtlere kadar geldi. Kimisi için bu bir alım fırsatı. Ancak önemli belirtmeliyim ki ben size alın ya da satın diyemem. Ben sizin cebinizdeki paraya karışamam arkadaşlar. O sizin bileceğiniz iş. Ben sadece gelişen olaylardan sizleri haberdar etmek isterim ve grafik okumalarım sonucu edindiğim kişisel görüşlerimi sizinle paylaşmak isterim. Dogecoin'in daha önce bu seviyelere geldiğini hepimiz biliyoruz. Bu seviyelerden güzel bir yükseliş elde ettiğini hepimiz biliyoruz arkadaşlar. İki tane, hatta üç tane önemli noktayı sizlerle önce paylaşmak isterim. Öncelikli olarak altı Şubat iki bin yirmi bir tarihinde Dogecoin bu seviyelerdeyken daha sonra kısa süreli bir yükseliş elde etmişti. Yaklaşık bu yükselişi yüzde altmış üç nokta kırk bire kadar sürmüştü. Sonrasında ise bir düşüş hareketi gelmişti ve bu düşüş hareketinin düzeltmesi de tam olarak on sekiz Şubat, hatta on yedi Şubat'ın gecesi. on sekiz Şubat'ta yükseliş devam etti. Sonra tekrar düzeltme geldi ve bu fiyat bandında, bir saniye, şu fiyat bandında ilerleyişine devam etti arkadaşlar. otuz Mart iki bin yirmi bir tarihine kadar şu fiyatlarda yaklaşık sıfır nokta altmış yedi ile sıfır nokta kırk sekiz arasında ilerleyişini sürdürdü. Yatay olarak ilerledi. Bu tarihten itibaren ise otuz Mart iki bin yirmi bir tarihinden itibaren direnç noktasını kırarak güzel bir yükseliş elde etti. Zaten şöyle göstereyim size. Bakın. Grafikte de gördüğünüz gibi yüzde beş yüz elli dokuz civarında yükseldi. Sonra düzeltmesi geldi ve yükselişini aslında yükseliş trendine devam etti. Ufak ufak düşmeler bu trendi kırmadı arkadaşlar. Bakın yükseliş trendine tarihi zirvesine kadar devam etti. Tarihi zirvesinden sonra ise düşüş hareketlerini sürdürdü ve günümüzdeki noktaya kadar ilerledi. Peki Dogecoin'in bu seviyelerden tarihi zirvesine gelmesiyle beraber ne kadarlık bir değer artışı olmuştu? Ona da bakalım. Ekranda da görüldüğü gibi yüzde bin yüz sekiz oranında bir değer artışı yaşamıştı. Videonun başında söylediğimiz gibi arkadaşlar, Dogecoin'deki bu ve yükseliş hareketleri Bitcoin'e bağlı. Bitcoin'in otuz Mart iki bin yirmi bir tarihinde hangi seviyelerde olduğuna şöyle bir bakmak isterim. Çünkü az önce de belirttiğim gibi otuz Mart iki bin yirmi bir tarihinden sonra Dogecoin tarihi zirvesini yaşamıştı arkadaşlar. Grafikte de gördük. Peki bu yükseliş neyden kaynaklanıyordu? Bitcoin'e bağlı bir yükseliş miydi? Şuna farklı bir grafikte bakalım. Öncelikle Bitcoin'in grafiğini de aslında bu grafik üzerinde açabiliriz. İkisini belki daha rahat görebilirsiniz ama daha net bir analiz yapabilmek için farklı grafikte açtım. Şöyle bakalım. Tarihimiz neydi? otuz Mart iki bin yirmi bir tarihiydi. otuz Mart iki bin yirmi bir tarihinden sonra Dogecoin'in yükseliş hareketi tarih zirvesine kadar devam etmişti. Ufak ufak düşmelere rağmen tarih zirvesine ulaşmıştı. otuz Mart iki bin yirmi bir tarihinde, yani tam olarak şurayı kastediyorum. Bakın bu tarihte otuz Mart iki bin yirmi bir tarihinde Bitcoin'in değeri elli sekiz bin dolar civarındaydı. Bakın şurayı kastediyorum. Gördünüz değil mi? Bitcoin, Dogecoin'in yükseliş hareketinin başladığı tarihi zirvesine ulaştığı tarihten elli sekiz bin dolarlarda seyrediyordu. Sonrasında ise tam sekiz Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde Dogecoin'in tarihi zirvesini yaşadığı andan itibaren Bitcoin elli dokuz bin dolar civarındaydı. Sonrasında ise bir düşüş hareketi geldi ve düşüş hareketi günümüze kadar devam etti bildiğiniz gibi. Ve grafiğe baktığımızda sekiz Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde Bitcoin'in de düştüğünü görüyoruz değil mi? Bakın bu düşüş hareketini ta ki yirmi Temmuz'a kadar sürdürmüş. Sonra bir yükseliş hareketi gelmiş ve bunun düzeltmesi, sonra tekrardan yükseliş hareketi düzeltme derken ilerlemiş ve sonrasında ise tarih zirvesine Bitcoin'de ulaştı. Ekranda da gördüğünüz nokta, şurayı kastediyorum. Yani aslında şunu size göstermek istedim. Dogecoin'in yükseliş ve düşüş hareketleri Bitcoin'den bağımsız değil. Nitekim az önce de gördüğünüz gibi sekiz Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde Dogecoin tarihi zirvesindeyken ani bir düşüş yaşamıştı değil mi? Bakın bu düşüşü Bitcoin'de gerçekleştiriyor. Şu tarihten bu tarihe kadar ani bir düşüş yaşıyor zaten. Yani Bitcoin'deki düşüş hareketi Dogecoin'i de etkilemişti. Videonun başında söylediğimiz şeyi böylelikle tasdik etmiş olduk. Ne demiştik? Bitcoin'deki yükseliş ve düşüş hareketleri diğer coin'leri de etkiliyor. Tıpkı Dogecoin'de olduğu gibi. Şimdi grafiğimize geri dönelim. Dogecoin'imize geri dönelim arkadaşlar.
Şuradan bir çıkış yapalım. Evet. Bakın sıfır nokta sıfır elli dört civarı. Şimdi Dogecoin için bir düşüş kanalı oluşturmak istiyorum. Bakalım Dogecoin'deki bu düşüş hareketi ne zamana kadar devam edebilir? Bu düşüş kanalı kırılmış mı kırılmamış mı? Bunu inceleyelim arkadaşlar. Şu noktaları kullanmak istiyorum. Evet, bu noktayı kullanayım. Bakın, evet, çok güzel. Kanalımız kırılmamış arkadaşlar. Düşüş hareketimiz halen devam ediyor. Kanalımız şu an çalışıyor. Evet. Şimdi bu tarihleri baz aldım çünkü düşüş hareketinin, asıl düşüş hareketinin, sert düşüş hareketinin bu noktadan itibaren olduğunu düşündüm. Bu nokta gözüme çarptı ve gerçekten de bu tarih itibariyle, yani yirmi yedi Ekim yirmi sekiz Ekim tarihlerinden itibaren bu sert düşüş hareketleri başlamış arkadaşlar. Tekrardan Bitcoin grafiğine dönmeyeceğim. Biliyoruz ki Bitcoin'deki düşüş hareketi Dogecoin'i etkiledi. Grafiğe şöyle bir bakacak olursak düşüş hareketlerinin devam ettiğini, zaman içerisinde ufak yükselişlerin de olduğu ancak kanalın kırılmadığı. Bakın şu noktayı görüyorsunuz değil mi? Kanal her ne kadar düşüş trendini kırmaya yönelik bir hamle de olsa kanal kırılmamış. Mumumuz kanalın içerisinde kalmaya devam etmiş ve şu an geldiğimiz nokta ise, şu anki tarih ise bakın halen kanalın içerisinde. Şimdi bu kanalda bizim için önemli olan bir şey var arkadaşlar. Size Fibonacci sıfır nokta beş noktasının, bakın şu noktayı kastediyorum. Şu, şurayı size sıfır nokta beşin, Fibonacci sıfır nokta beşin nasıl işlediğini göstermek istiyorum. Öncelikle Fibonacci sıfır nokta beş dediğimiz nokta aslında bir Fibonacci noktası değil. Aslında bu noktanın eklenmesi insan psikolojisiyle alakalı bir mesele. Bunu buraya eklemişler. sıfır nokta beş noktası gerçekten de bize, grafikten de biraz, biraz sonra göstereceğim gibi, sıfır nokta beş noktası gerçekten de bize insan psikolojisinin grafikler üzerindeki, fiyatlar üzerindeki etkisini gösteriyor. Şimdi ben size hangi noktayı demiştim? Şu noktayı gördünüz değil mi? Bakın şu destek noktası. Fiyat sıfır nokta beş noktasında şu an oyalanıyor. Aslında düşmüş aşağı ama biz öncelikle şu tarihi esas alalım. Yani on Haziran'a kadar olan kısmı ele alalım. Şimdi on iki Mayıs'tan on Haziran'a kadar fiyat sıfır nokta beş noktasında Yatay hareketini sürdürmüş. Ufak yükselişler, ufak düşüşler, sonra ise şu gördüğünüz direnç noktasına çarpmış, aşağı inmiş. Sonrasında ise destek noktasını da kırarak içinde bulunduğumuz duruma gelmiş. Hatta bu mum, bakın bu mum nereye kadar gelmiş? Destek noktamız olarak sıfır nokta altı yüz on sekiz noktası. Halen de sıfır nokta altı yüz on sekiz noktasını kırmış değil. Şu an fiyat sıfır nokta altı yüz on sekiz desteğini, desteğini de kırarsa aşağı yönlü bir hareket olacaktır. Ancak şu an içerisinde bu fiyatın, e, kırıl, altı yüz on sekiz noktasının kırılmayacağını söyleyebiliriz. Yani şu an günlük grafikte inceliyoruz. Fiyat muhtemelen bu aralıklarda biraz daha devam edecek ilerleyen günlerde. Ancak yönünü yukarıya çevirirse, yani şu destek noktasını kırdığı takdirde fiyatımız yukarıya doğru hareket edecek. Ufak bir yükseliş trendine girebilir. Ancak ben bunun şu an için olabileceğini öngörmüyorum. Ben bu düşüş hareketinin devam edebileceğini öngörüyorum arkadaşlar. Yani Dogecoin'deki bu düşüş hareketi bir müddet daha devam edecek. Şu noktaya gelip tekrardan şu destek noktasına gelip tekrardan bu kanal içerisinde oyalanabilir. Ancak bu destek noktasını kırarsa fiyatımız aşağı yönlü bir hareket eder. Özetle düşüş trendinin halen kırılmadığını, Dogecoin'in halen bir düşüş eğiliminde olduğunu sizlerle paylaşabilirim arkadaşlar. Maalesef şu an için Dogecoin'de bir yükseliş hareketi görmüyorum. Muhtemelen destek noktasını kırıp aşağı yönlü bir hareketini ilerleyen zamanlarda gerçekleştirecektir. Peki E M A değerlerimize bakarsak E M A değerlerimiz bize ne söylüyor? Dogecoin'in alımı ve satımı hakkında bize ne söylüyor bakalım. Evet, az önce de söylediğim gibi E M A şu anlık bize bir al sinyali vermiyor. E M A en son bize şu tarihte, bakın göstereyim grafikte. Şu tarihte, yani bir Mayıs itibariyle bize elindeki Dogecoin'leri sat demiş ve sonrasında ise herhangi bir al sinyali vermemiş. E M A da dediğimizi doğruluyor. Yani bu düşüş hareketinin birazcık da süreceğini söyleyebiliyor. Ondan önce, yani bir Mayıs tarihinden önce E M A bize ne zaman al demişti? İsterseniz onu da grafik üzerinde göstereyim. Şu nokta. Bakın. Tarih olarak üç Nisan. üç Nisan tarihinde E M A bize kardeşim Dogecoin al yükselecek demiş. Grafiğe baktığımızda evet, bu tarihten sonra gerçekten de bir yükseliş hareketi gelmiş. Sonrasında ise sert bir düşüş. Sonrasında ise bir yükseliş hareketi tekrar gelmiş. Peki E M A bize al dediğinde Dogecoin ne kadar yükselmişti? Ne kadar kar edebilirdik?
yüzde otuz üç nokta elli altı kar edebilirdik arkadaşlar. Bize al sinyali verdiğinde yüzde otuz üçlük bir kar sağlayabilirdik. Yani ben size şunu göstermek istedim aslında E M A ile. Şu an için Dogecoin bize al sinyali vermiyor. Düşüş hareketinin devam edebileceğini söylüyor. Ama şunu da belirtmek isterim ki birçok insan bu noktalarda alım yapıyor. Çünkü biliyorlar ki Bitcoin yükselmesiyle beraber piyasa yükselecek ve belki de boğa sezonuna gelecek ve muhtemelen yaşayacağımız boğa şu ana kadarki en sert boğa olabilir. Yükseliş trendi en uzun olan boğa olabilir arkadaşlar. İncelememiz bu şekildeydi. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca yorumlar kısmına incelememizi istediğiniz coinleri yazabilirsiniz. Hoşça kalın.